Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde heyecan dolu anlar yaşanacak. Nilay'ı Abdullah susturmaya çalışsa da bizim Nilay'ın dili durmak bilmeyecek. Ortalığı karıştıracak ama önce Apo'ya isteklerini söyleyecek. Fatih ve Doğa ise konağa geri dönmek zorunda kalacaklar. Pembe ise Doğa'yı aşağılamaya devam edecek. Ömer ve Kıvılcım arasında gerilim anları yaşayacak. Ömer'in evlenme teklifine Kıvılcım'ın vereceği cevap şaşırtacak. Hepimize malum ki Kıvılcım'a yeni kiracı Beril karakteri dahil oldu. Doğa Fatih'in arası soğumasıyla Fatih Beril'le yaklaşmaları başlayacak. Peki arkadaşlar, sizce dizimizde Nilay ne zaman Pembe'ye açıklayacak Apo'nun kirli işlerini? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.